Yeşil Teknoloji YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. xee Kids akıllı çocuk saati inceleyeceğiz. Bu akıllı saat tamamen Türkiye topraklarında üretiliyor arkadaşlar. Yazılımına kadar Türk mühendisler tarafından yapılmış bir ürün. Tamamen yerli olmasının yanı sıra birçok özellik de içerisinde barındırıyor. Bu özelliklere de video içerisinde tamamen değinmeye çalışacağım. Bu ürünü diğer ürünlerden ayıran özellikler neler? Onları da göreceğiz arkadaşlar. Akıllı çocuk saati alırken en çok nelere dikkat etmelisiniz? Onu da bu video içerisinde bulmuş olacaksınız. Saati öne çıkaran en önemli özelliklerden bir tanesi G P S ile konum doğruluğu sağlaması. Diğer saatlerde bildiğiniz gibi L B S ile konum doğruluğu sağlıyor. L B S Location Based Service dediğimiz, yani G S M operatörlerinin baz istasyonları üzerinden bir kilometre kare içerisindeki alan taramasıyla oluşturduğu konum doğruluğu. Bu saatte ise cep telefonlarımızda olduğu gibi G P S ile konum doğruluğu sağlıyor. Yani nokta atışı diyebileceğimiz seviyelerde konum doğruluğu bize veriyor arkadaşlar. Yaklaşık on bir gündür bu saati inceliyorum. Deneyimleme fırsatı yakaladım. Bir diğer özelliğimiz ise görüntülü görüşme bu saatle yapabiliyorsunuz. Yaklaşık bir bir buçuk dakika süresince görüntülü görüşmeye de saatimiz izin veriyor. bir nokta kırk bir inçlik üç yüz yirmiye üç yüz altmış piksel bir AMOLED ekran bizi karşılıyor. iki megapiksellikte bir ön kameraya sahip cihaz. Android tabanlı beş yüz on iki megabayt RAM'e, dört gigabayt bir hafızaya sahip. Bunların yanı sıra da kandaki oksijeninizi ölçebiliyor. Adım sayar özelliği var ve kalp ritmini de uzaktan çocuğun görüntüleme imkanına sahipsiniz. Bu bütün özellikleri cep telefonunuzdaki xee Kids'in uygulamasıyla görüntüleme imkanına sahip oluyorsunuz ve çok kolay bir şekilde izleme yapıyorsunuz. Saatin en çok beğendiğim özelliği ise birazdan da göstereceğim. İki dilde çocuklara üç yüz kelimeye kadar İngilizce ve Fransızca eğitimi verebiliyor. Kolay anlaşılır bir uygulamayla çocuk kolundaki saatinden dil eğitimi de alabiliyor arkadaşlar. Ayrıca nano sim karta sahip olduğu için de kolayca en küçük sim kartınızı takarak sorunsuz bir şekilde iletişim kurabiliyorsunuz. B T K onaylı e-maillere sahip olduğu için de kesinlikle bu saatlerin kapanma imkanı bulunmuyor arkadaşlar. Hepsi kayıtlı ve iki yıl garantiyle bu saat size sunuluyor. Şu anda Turkcell'de de anlaşması bulunduğundan bu saati Turkcell üzerinden de satın alabiliyorsunuz. İsterseniz kutuya yakından bakarak özelliklerini bir görelim. Gerçekten dedikleri kadar güzel bir saat mi? Materyal kalitesinde görmüş oluruz. Tepe çekimiyle videomuza devam ediyoruz.
Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerinde nabız takibi, kandaki oksijen ölçümü, ateş ölçer. Bunu söylemeyi unuttum. Çocuğun vücudunun sıcaklığını da ölçebiliyor. Yerli bir üretim olduğunda yan tarafında belirtmişler. Biraz önce saydığım bütün özellikleri de burada gördüğünüz gibi. Ayrıyetten I P altmış yedi suya dayanıklık sertifikası da var saatin. Bu saatle yüzmelerini tavsiye etmiyorum ancak kolunu yıkarken su sıçramalarına karşı dayanıklı bir saat. Su testinde ayrıca yapacağız. Gördüğünüz gibi kutu üzerinde sıfır sekiz yüz elli bir müşteri hizmetleri numarası bulunuyor. Bu da güven veriyor arkadaşlar. Bu ürünü satın almak istediğinizde de linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Güvenli bir şekilde buradan satın alabilirsiniz ürünü. Evet, bu şekilde kutumuzun plastiğini çıkartıyoruz. İçerisinden bu şekilde bir kutu çıkıyor. Bunun içerisinde şarj kablosu gibi ekipmanlar bulunuyor. Ayrıca saatimiz bu şekilde. Bunun dışında kutuda başka bir ekipman bulunmuyor. Hemen kenara alalım. Kutunun içerisinde neler var? Bir ona göz atalım isterseniz. Bir mıknatıslı yapılı şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde kolayca saati şarj edebiliyorsunuz. Bıraktığınızda zaten kendisi şarj yerini buluyor mıknatıslı olduğu için. Onun dışında bir kataloğu bulunuyor içerisinden. Kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzunda neler yapmanız gerektiğini açıklamışlar. Ayrıyetten garanti belgesi yerine de geçiyor. Anlatmaya başlamadan şunu da söyleyeyim. Sim kartı takmadan önce bir cep telefonuna takıp pin kodunu kaldırmanız gerekiyor. Yoksa bu saati çalıştırmanız mümkün değil. Pin koduyla açamazsınız. Ayrıyetten şarj kablosunda bilgisayar gibi, powerbank gibi düşük güçteki şarj ekipmanlarına takmanız gerekiyor. Maksimum bir amperlik şarj aletiyle şarj edebilirsiniz. Yoksa saatinize hızlı bir şarjla şarj etmek istediğinizde zarar verme ihtimaliniz bulunuyor. Saati genel olarak inceleyelim isterseniz. Bu şekilde şeffaf bir kordonu var. Materyal kalitesi gayet güzel arkadaşlar. Şeffaf bu şekilde. Plastiği de gayet güzel. Bir vidalı yapısı yok. Altında bir sürü sensörler bulunuyor. Çocuğun vücudundaki sıcaklığı, kalp ritmini bu sensörler sayesinde ölçebiliyor cihaz. Önünde de bir iki megapiksellik gördüğünüz gibi kamera bulunuyor. Sim kart yuvamız burada. Burada bir aparat çıkıyor kutu içerisinden. Onunla birlikte sim kart yuvasını da geriye doğru çektiriyorsunuz. Herhangi bir vidalı yapısı yok. Bir tane güç açma tuşu ve bir menü tuşu bulunuyor arkadaşlar. Yan tarafında güç açma tuşuna basalım ve hemen açılışını görelim. Evet, içerisinde şu anda sim kartımız bulunuyor. Gördüğünüz gibi tek çubuk G S M hattı çekiyor. yüzde seksenlik kadar da bir şarjı var. iki buçuk saat gibi bir sürede tamamen sıfırdan yüze Saatimiz şarj olabiliyor. Üzerinde gördüğünüz gibi yakından göstereyim. Hemen menüye basalım. Üzerinde yakından gösterdiğimde bir G P S ve bulut ikonu bulunuyor. G P S normalde saatimizin konum doğruluğunu sağlayan G P S ne kadar çektiğini gösteriyor. Bulut işareti de bu saatlerin bağlı olduğu server. Bu saatle cep telefonunuz arasındaki iletişimi burada gördüğünüz bulut sağlıyor arkadaşlar. Bulut eğer ki griye dönerse iletişim sağlayamadığı anlamına geliyor. En soldaki gördüğünüz gibi Wi-Fi. Wi-Fi ağını da bu saatle bağlanıp internetinden yemeden saati kullanmasını sağlıyor arkadaşlar. Menümüzde bir gezinelim. Saati kaydırdığınızda gördüğünüz gibi akışı çok güzel. Sanki yüz yirmi hertz cep telefonu ekranı gibi bir akış sağlıyor. Çok güzel görüntüsü var. Çok fazla menümüz yok arkadaşlar. Sol üstte rehberimiz var. Burada babam, annem şeklinde cep telefonu uygulamasından kaydederek buradan çocuğun sizi aramasını sağlıyor. Üstte görüntülü arama tuşumuz var. Sağ tarafta sesli mesaj, kalp ritmi kısmı var. Kalp ritmini ölçmesi için bir menü. Sağa doğru kaydırdığınızda da kandaki oksijen oranını ölçmesini sağlıyor. Kandaki oksijen oranı adım sayar özelliği de var. Çocuğunuzun kaç adım attığını o gün içerisinde uygulamadan da görebiliyorsunuz. Saatten de izleyebiliyorsunuz. Termometre gösteren kısımda vücut sıcaklığını gösteriyor. Kameraya tıkladığımızda da ön kamerayla fotoğraf ve video çekebiliyoruz arkadaşlar. En sağ alt kısımda da gördüğünüz gibi İngilizce ve Fransızca eğitimini alacağı uygulama bulunuyor. Burada Education ekranına tıkladığınızda mesela İngilizce ile başlayalım. Quiz yapabiliyorsunuz. Buradan giriyorum. Harfleri öğrenebiliyor.
A C D.
Bu şekilde
Armchair. Bag. Book.
gibi.
Chair.
Hızlıca geçeceğim. Renklerle alakalı renkleri öğrenebiliyor.
Black. Red.
Bunun dışında kaydırabiliyorsunuz. İşte şekiller,
Circle. Cone. Cube.
temel öğeleri, işte hayvanların isimlerini İngilizce ve Fransızca olarak bu uygulama üzerinden öğrenebiliyor.
Ant. Cat.
En çok şarjı yiyen uygulama bu arkadaşlar. Çok fazla oynarsa saatin şarjını kısa sürede bitirebilir. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Saatinizi cep telefonu uygulamanıza bağlamanızı gerektiren kare kod da burada arkadaşlar. Bu kare koda tıkladığınızda saatinizde cep telefonunuzu eşleştirebiliyorsunuz. Buradan da saatin ses ayarlarını yapıyorsunuz. Yani menüsü pratik, basit. İsterseniz cep telefonu uygulamasını yükleyelim. Cep telefonuyla bir eşleştirme yapalım, görüntülü arama yapalım, sesli arama yapalım, mesaj gönderelim. Neler yapabiliyormuş bunu görelim. xee Kids uygulamasını bu şekilde yüklüyoruz arkadaşlar. Android Market ve App Store'da bulunuyor. Burada e-posta ile kayıt ve giriş bulunuyor arkadaşlar. Eğer e-posta ile kayıt olursanız diğer kısımda girişle başlamanız gerekiyor. Ben e-posta kaydı oluşturduğum için e-postama girip Şifremle giriş yapıyorum. Açtığımızda böyle bir menü karşımıza çıkıyor. Sol üst köşeden aşağıya kaydırıp refresh yaptığımızda saatin şu andaki şarjını görebiliyorsunuz ve üzerine tıkladığınızda da saatin size konumunu veriyor. Şu anda noktasal olarak konumu verdi arkadaşlar. Ana sayfaya tıklıyoruz. Yine aynı kısma geri dönüyoruz. Burada gördüğünüz gibi nabzın yüz dört olduğunu, işte kandaki oksijen oranını ölçmediği için biraz kolunuzda durması gerekiyor. Çocuğunuzun kolu ince ise bu saati tamamen sıkı bir şekilde bağlamanız gerekiyor kandaki oksijen için. Yoksa sensör okuyamayabiliyor arkadaşlar. Termometreden vücut sıcaklığını, buradan da adım sayısını görüyorsunuz. Buradan menülere giriyoruz. Görüntülü arama diyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Görüntülü aramaya tıkladığınızda burada çocuğun ismini bu şekilde görüyorsunuz. Bu şekilde saatten de görüntülü aramaya cevap verebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüntülü aramayla da net bir şekilde çocuğunuzla görüşme yapabiliyorsunuz. Bir dakika gibi bir süre görüntülü görüştükten sonra otomatik olarak saat sizi görüşmeden atıyor. Saat çünkü o süre zarfında ısınmış oluyor. Bilginiz olsun. Evet, bu şekilde görüntülü arama yapabiliyor. Buradan bir görüntülü arama yapalım. Evet, gördüğünüz gibi kabul et diyorum. İnternet üzerinden bu görüşmeyi yapıyorsunuz. O yüzden cep telefonu hattı burada devreye girmiyor. Cep telefon hattının interneti olması gerekiyor. Cep telefonu hattınızda internet yoksa burada görüntülü görüşme yapamazsınız. Sadece konuşma işlemi yapabilirsiniz. Bu görüntülü aramayı sadece ebeveynler yapabiliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ebeveyn profili var. Ebeveyn profili kısmında sizin kullanıcı adınız, mailiniz ve cep telefonunuz olması gerekiyor. Ayarlar kısmında da girdiğinizde kullanıcı bilgilerinde çocuğun telefonunu bu kısma girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Saati bul ekranından çocuğun konumunu bu şekilde görebiliyorsunuz ve canlı olarak izlemede bulunuyor arkadaşlar. Canlı konum izleme ama şarjı bu şekilde daha fazla kullanacaksınızdır. Raporlar kısmına girdiğinizde de çocuğun harita üzerinde gezindiği noktaları size noktası olarak harita çizerek veriyor arkadaşlar. Ebeveynler kısmında da istediğiniz kişiyi bu kısma ekleyerek ekstra görüntülü görüşme yapmasını sağlıyorsunuz. Bu ebeveynler kısmına eklediğiniz kişi şu alt kısma buradan ekleniyor görüntülü aramada. Yani görüntülü aramayı sadece ebeveynler yapabiliyor. Alarmlar kısmı var arkadaşlar. Buradan bu şekilde işte çocuğunuzun duş zamanı geldiğini, işte özellikler ekliyorsunuz, saatler ekliyorsunuz. Şu saatte duş yapman gerekiyor, şu saatte dişlerini fırçala gibi uyarılar saatin ekranına düşüyor buradan yaptığınız ayarlarla. Mesajlar kısmı var. Buradan mesajlar kısmından ses kaydederek saate gönderebiliyorsunuz. Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Evet, gördüğünüz gibi mesaj kısmına bir mesaj düştü. Hemen sesli mesajlar kısmına girdim. Burada en alttakine tıklıyorum.
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Evet, bu şekilde çocukla sesli mesajda görüşebiliyorsunuz. Şimdi ise saatle bir mesaj gönderiyorum. Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Evet, bu şekilde birbirinizle sesli mesajla da görüşme yapabiliyorsunuz. Wi-Fi, bulut, G P S hepsi aktif durumda. Bu durumda bütün özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Bulut dediğim gibi gri konuma düşerse cep telefonuyla haberleşmesi gitmiş demektir arkadaşlar. Bu şekilde ana sayfaya geliyorsunuz ve yine gördüğünüz gibi seksendeydi şarjı. Kullandığımız için görüntülü yetmiş sekize düştü. Saatin ayarlarından ekonomik moda alıp G P S'in ayarlarıyla da oynayabiliyorsunuz. Yarım saatte bir size konum vermesini sağlayabiliyorsunuz. Yani istediğiniz zaman değil, yarım saatte bir size konum verebilmesini sağlıyorsunuz. Bu şekilde şarj ömrünü de uzatıyorsunuz arkadaşlar. Evet, ayarlar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Burada izleme modu var. İzleme modu, yani G P S ile izlemenizi ne kadar sürede istiyorsunuz, ne kadar sıklıkla ve garanti olmasını istiyorsunuz. Buradan ayarlama imkanınız var. Acil modunu ayarladığınızda bu şekilde mümkün olduğunca G P S açık tutar, pili hızlı bitirir diyor. Sizi uyarıyor burada. beş dakikada bir yani konum veriyor size ama daha doğru bir konum alacaksınızdır arkadaşlar. Güç tasarrufu modu otuz dakikada bir konum veriyor. Burada akıllı bulma modu dediğiniz zaman da sistem konumunu otomatik olarak on dakikada bir ayarlayacak diyor size. Yani şuna ayarladığınızda çocuğun konumunu niye göremiyorum demeyin arkadaşlar. Yarım saatte bir o konumu güncelliyor. Ama ben her zaman görmek istiyorum, beş dakikada bir görmek istiyorum diyorsanız da bu kısımdan işaretleyerek konumu daha hızlı bulabiliyorsunuz ama şarjınız çabuk bitiyor. Elektronik çite gelelim isterseniz. Elektronik çit özelliği güzel bir özellik. Buradan artıya tıkladığınızda konumunuzun yanındaki atıyorum bir kilometrelik buradan bir alan belirliyorsunuz bu şekilde. Bu alanın dışına çocuk çıktığında otomatik olarak size bildirim gönderiyor. Ders modu. Bu ders modunda da belirli aralıklarda çocuğun saatin kullanmamasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde hem pilinin daha fazla gitmesini sağlamış oluyorsunuz buradaki ayarlar sayesinde. İngilizce ve Fransızca eğitimi genel ayarlar ve eğitim eğlence uygulaması kısmından kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan kapattığımda şarjını çabuk bitirmesini istemiyorsanız bu uygulama bir süre sonra buradan kaybolacak arkadaşlar. Şu anda iletişim halinde olduğundan birazdan bu uygulamayı kapatacak ve bunu artık çocuk görüp oyun oynayamayacak, dil eğitimi alamayacak arkadaşlar. Genel olarak saat böyle arkadaşlar. İsterseniz bir suya sokalım. Suya sokup çıkarttığımızda saatimiz hala hayatta mı görelim. Bir de sim kart yuvasını size göstereyim arkadaşlar. Bu kısım gerçekten bu zamana kadar incelediğim saatler içerisinde En güzel olanı. Çünkü sim kartı ters taktım, küçük kart taktım, büyük kart taktım derdiniz yok. En küçük nano sim kartı takıp bu kısma yerleştiriyorsunuz ve sim kartınızı güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu şekilde sim kartımızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sim kart yuvasının altında bir conta bulunuyor. Su geçirmesini engelleme amaçlı. Nano sim kart arkadaşlar bu şekilde. Kesik ucu da bu şekilde takıyorsunuz. Saatinize kolayca yerleştirip sadece itiyorsunuz. Bu şekilde sıkıca, çıt çıtlı bir sistem yok. Basit bir sistem. İsterseniz final olarak bir suya da sokalım. Saatimiz suda çalışıyor mu bir görelim. Suya soktuktan sonra saatimiz çalışacak mı? Saatimizi açıyorum ve suya daldırıyorum. Dediğim gibi bu saatle çocuğunuzu yüzmeye göndermeyin. Sadece bu saatle ellerini yıkayabilirler. Su sıçramasına karşı yağmurda dayanıklıdır. Ancak dediğim gibi bu saatle yüzmeye göndermeyin. Gördüğünüz gibi çalışıyor şu anda. Hiçbir şekilde su almadı. Tekrar daldıralım, çıksın. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor arkadaşlar. Su geçiren bir saat olsaydı şu anda direkt off konuma geçerdi. Evet. Ekranımıza bu şekilde basılı tuttuğumuzda menüler çıkıyor. Bu şekilde değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Çocuğun istediği grafiği bu şekilde bırakabiliyoruz. Evet, umarım saatimizi ve videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Saatle ilgili bir probleminiz olduğunda yorumlar kısmından bana yazın. Tümünü cevaplıyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.